Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Beni soracak olursanız hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum siz değerli izleyenlerim. Bugün günlerden pazar, saatte şu an için 12 arkadaşlar. Video sizin elinizde büyük bir ihtimal 1.30-2 gibi olur. Ama şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hadi bakalım bugün bu güzel günde siz değerli izleyenlerim neler bekliyor? Bugün ayrıca türbeye gideceğim arkadaşlar. Oradan elimden geldiğince canlı yayınlar yapacağım. Umarım canlı yayında da buluşuruz. Kolektife hitaben arkadaşlar yıldıznamemize bakacağım. Bu fal karşınıza çıktıysa lütfen alın, kabul edin. Hadi bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle bir yerleşelim öncelikle. Ay konuşamadım. Böyle birine karşı açılamadığınız, konuşamadığınız bir durum var. Ya da birine karşı böyle bir şeyler söylemek istiyorsunuz ama söyleyemiyor musunuz? Kanala abone olan, beğen tuşuna basan, inşallah buradaki alma delme ver dengesini sağlarsanız, bunu da görmezden gelirseniz çok üzülürüm arkadaşlar. Çünkü burada bir emek, bir nefes var. Lütfen ama lütfen emeğimin karşılığı olarak bir beğen atın. Eğer kendinize uyan mesajları da aldıysanız alın, kabul edin. Alma verme dengesini lütfen sağlayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Niyetim, niyetiniz, niyetinize niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, pazar gününün yüzü suyu hürmetine bakalım sizleri neler bekliyor. Yara aldığınız bir konu var arkadaşlar. Yıldıznamemi parçaladım açarken. Ay. Yer aldığınız konuda böyle bir konu hakkında da söz vermişsiniz. Yani o aldığınız yara sizi bayağı bir derinden etkilemiş. Onun üzerine böyle büyük bir yemin içmişsiniz. Hanenizin üzerinde bir kara bulut gelmiş. Yağcılı bir haber aldınız ya da sıkıntı içeren bir konu var. Bunun önünde ama çok güzel aydınlatan bir muhabbetiniz var. Güzel bir haber gelecek. Siz değerli izleyenlerim, bu haberin şerrini gördünüz. Şimdi de hayrını göreceksiniz. Çünkü çok güzel bir haber bu kara bulutun, sıkıntının üzerinde duruyor. Önemli olan tabii ki burada siz ve size uyanı lütfen alın. Nasıl bir haber aldıysanız bu haber sizi gerçekten çok fazla üzmüş ve bugün olabileceğini hissediyorum. Belki sağlıkla, belki sevdiğinizle, evladınızla ama bir haber almışsın. Haber şer gibi gözüküyor ama sen bu şerrin hayrını Rabbimin izniyle göreceksin. Bunu öngörü olarak söyleyebilirim. Evet.
Burada böyle egoyla yaklaşım, yani kendinden itmiş sizi resmen burada eli kolu bağlı bir şekilde bırakmış, sizden uzaklaşmış, sırtını dönmüş bir kişi var. Ya bu sizsiniz ya karşınızdaki kişi. Başak Oğlak gibi duruyor, ikizler, balık, akrep siz olabilirsiniz. Karşı tarafta olabilir ki olmayabilirsiniz. Burçlara takılmayın siz değerli izleyenlerim. D, F, R, L, H harfi, E, E, İ çok net isminde, soy isminde bir de B harfi olabilir diyor yıldıznamemiz. Gerçekten burada ya bu sizsiniz ya karşınızdaki sırtı dönük kızgın bir enerji var burada arkadaşlar. Sanki bir iletişimle bağlantılı bir anlaşamama yaşamışsınız. Ya siz kendinizi ya da karşıdaki kişiye karşı böyle anlatamamışsınız ya da ifade edememişsiniz. Anlatmışsınız da sanki ikna olmamış gibi. Sanki böyle bir kızgınsın. Seni ben öfkeli görüyorum, hissediyorum. Sen buradaki bu durumu yaşarken de sorunların çoğaldığını görüyorum arkadaşlar. Bu durum ya sensin ya karşındaki evladın, eşin, eksin, işverenin, patronun, yöneticin, sizler sorduğunuz için. Neyse bu yaşadığınız sevgi aslında var. Ortada sevgi var, gönül bağlılığı da var. Ama ortada sorunlar var. Sanki birileri size bir şeyleri anlatmamış, bir şeyi konuştunuz, ikna mı olmadınız ya da karşınızdaki anlattı çözemediniz mi? Ama böyle bir karışıklıktasınız. Böyle bir karışıklık var. Ama bu kişi iki arada bir derede kalmış ya da iki kişinin arasında kalmış da olabilir. Bu durum her neyse ikilemde olduğunu görüyorum ve bütün burada güzel günleri, güzel gelişmeleri, iletişimleri, fırsatları bu kişi yüzünden kaçırmış da olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bir takınıklık enerjisi. Karşınızdaki ikna olacak mı? Ben kendimi anlattım diyorsanız evet. Karşınızdaki size anlattıysa siz ikna olacak mısınız? Delilli, ispatlı bir şekilde sizi ikna edecek. Bunu da söyleyeyim. Özellikle burada 13 ve 17 vadeler içerisinde 13 gün olabilir. Ayın 13'leri 17'leri olabilir. Aralığa bir bakın derim arkadaşlar. Vadeler bu şekilde yansımış siz değerli izleyenlerim. Bazı bilinçaltınızda yatan kötü anılar var. Onlar da lütfen atın. Sürekli geçmişle beraber yaşıyorsunuz. Ve özellikle Aile çocuk bağlarınızda yansıyor bana. Aile çocuk bağlarınızın arasında sıkıntılar var, tutarsızlıklar var. Bir şeyler yapmak istiyorsun ve bir şeyleri yapmak istediklerinde farkındaysan yollar açık ama böyle bir tam bir adım atıyorsun. Tam bir şeyi başlatıyorsun. Bu eğitim çocuğunuzun gönül ilişkisi ya da çocuk özlemi yaşıyorsunuzdur. Çocuk yapalım önümüzü de göremiyoruz ama çocuk da bereketiyle gelir. Belki de bunu başlatacaksınız ama bir şeyler yarım kalıyor. İçinizde oturan bir sıkıntı mı var arkadaşlar şu an? Bu bana çok fazlasıyla yansıdı. Karşınızdakinde bir tutarsızlık, dengesizlik var diyorsanız siz değerli izleyenlerim, bu durum sizin kalbinizi kırdığını görüyorum. Siz ince ve hassas düşünüyorsunuz. Düşüncelerinizin içerisinde böyle üçüncü kişilerle bir enerji çatışması yaşıyorsunuz. Yani kararlar alınacak, bir şeyler gelecek, vaat edecek. Belki çocuklarınızın eğitimi, taşınma, terfi, sanki bir dış etkenler bir gölgeleme yapıyor ve bu gölgelemeler de sizi ya da karşınızdaki kişiyle çatışmaya kadar, artık uzlaşmayacak kadar bir anda bu kalplerin uzaklaştığını hissediyorum. Halbuki küçük bir sıkıntı kalmış. Bu küçük sıkıntıyı da atlatacaksınız. Biraz kararsızlık, biraz karşınızdaki kişi sanki bu evlat ya da bir eş de olabilir. Sanki sevgi göstermiyor. Sizi hırçınlaştıran bu, sizi böyle sevgisizlik gösterilmemesi ya da saygı duyulmaması, bir şeyler dönmüş burada. Ama dediğim gibi dış etkenlerden kaynaklı. Aranızda tabii ki o soğuyan kalpler birbirinize şans vererek böyle oturaktan, konuşaraktan çözüme ulaşabilecek olduğunda sizlere söyleyebilirim. Aslında konuşamıyorsunuz. Ya siz konuşmaya açılmıyorsun. Karşınızdaki, yani konuşmak istiyorsunuz, bir şey yapmak istiyorsunuz. Karşınızdaki sizi böyle bir irdeliyor. Karşınızdaki kişi sizi böyle dibe çekmeye çalışıyor. Hani bazı bakışlar vardır ya kibirli, bazı sözler vardır egolu, bazı şeyler vardır yaklaşımlar. Kişi çok sever, kalbinde sevgisi vardır. Ama kaşı, gözü, el hareketi, tavrı hani böyle sanki küçümsercesine böyle bir hareketler vardır ya, kim beni konuşturuyor bilmiyorum ama aranızda gerçekten böyle soğuk bir savaş var ama dediğim gibi konuşulacak ve aranızdaki o uyum ve dengenin de tekrardan sağlanacak olduğunu sizlere söylemek isterim. Ama karşınızdaki kişi ruhsal ve psikolojik olarak dış etkenlere konuşamadığı için, dışarıda sırtlan olamadığı için tamamen nazı da her şeyi size geçiyor arkadaşlar. Dışarıdakilerin o yaşadığı sıkıntı ve sorunların tamamen hani Nazı cazı size geçiyor arkadaşlar. Acısını sizden çıkartıyor. Sizin kalbinizi kırıyor. Yani böyle ters düşmüşsünüz arkadaşlar. Ama ortanızda böyle bir böyle arkadaşlar böyle şaha kalkacak bir atınız var ama yani bir muradınız, bir çok sıkıntılı arkadaşlar ya. İki tane göz var. Biri açık tenlerde, biri kumral tenlerde, biri zayıf, biri kilolu kişilerin gözü var sizin üzerinizde. Nazar haktır diyor Rabbim. Deveyi kazana, insanı mezara nazar sokuyor arkadaşlar. Hadislerimiz var zaten arkadaşlar bu yüzden. Bol bol okuyun. Siz okuyun. Kendiniz için, aileniz için sadakalar verin. Siz değerli izleyenlerim. Para ve burada iletişim konularında lütfen dikkat edin. Para ve iletişim konularında özellikle R, M, U kişilere karşı belki birlikte iş yapıyorsunuz. Belki de iş yapmayı planlıyorsunuz ama para konularında dikkat edin siz değerli izleyenlerim. Gitmekle kalmak arasında sıkışmış kalmışsınız. Tamamen böyle namaz kılarcasına böyle bir dua etmişsiniz, boynunuz bükük bir şekilde bir karar verilecek. Ama bu enerji seni tutuyor, bir karar verilecek ama bir enerji sizi tutuyor. Gitsem mi daha iyi, kalsam mı daha iyi? Belki de bu bilinçaltınızdaki karışık bir durumla bağlantılı olabilir. Sanki bir enerji sizi tutuyor siz değerli izleyenlerim. Halbuki çok şey görmüş, çok şey yaşamışsınız. Belki de karşınızdakinin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal dua ediliyor. Rabbimize böyle tamamen ah etmişsiniz. Rabbime şikayet etmiş olabilirsiniz. Ama bir şeyler gün yüzüne çıkacak siz değerli izleyenlerim. Çünkü siz aydınlıktasınız. Size sıkıntı verenler darda. Hastalıklarını duyabilirsiniz. Belki de onlarla alakalı bir duyum almaya başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bir vade içerisinde bir gün, bir hafta, ayın biri, 11'i, 21'i gibi de olabilir. Burada siz değerli izleyenlerim bu hane içerisinde uzaklaşma olmuş ama tekrardan burada dediğim gibi gitmekle kalmak arasında böyle bir sıkışıp kalsanız da yolunuz birbirinizi çıkıyor. Direndiğiniz bazı şeyler var. Çok direniyorsunuz ama o direndikleriniz her neyse şifalanıyor. Burada şehir değişikliği, ani bir şehir değişikliği görünüyor. Atanmayla alakalı bir gelişme bekliyorsunuz. Ve gelmeyen o haber, gelişmeler biraz enerjinizi düşürmüş. Bunlarla ilgili bir gelişme Aralığın böyle ilk haftasına dikkat edin. Önemli gelişmeler olacak. Başarı getirecek çok güzel görüşmeleriniz var. Kararlısınız. İnandığınız konuyla alakalı böyle netleşecek. Netlik kazanacak. Önünüze tabii ki taşlar koymak isteyenler olacak. Önünüzü kesmek isteyenler olacak. Burada bu kesmek isteyenler, taş koymak isteyenler, tuzak kurmak isteyenler, enerjinizi dibe çekmek isteyenler, bunlara karşı dikkatli olun. Zaten siz biliyorsunuz kimlerin 30'lu tarihlerde bir muradınız, bir hacetiniz yerine gelecek siz değerli izleyenlerim. Yalnız ve yorgun enerjide olduğunuzu ayrıca görüyorum. Yorgun ve yalnızsınız ama dediğim gibi kısmetinizde olan biri yansımış. Çok güzel bir kısmetiniz var. Belki siz farklı bir şehirdesiniz, sosyal ortamdan tanıdınız ya da size uzak akrabalar tanıştırdı ya da arkadaş çevrenizden olabilir. Çok güzel bir etkiler var olduğunu görüyorum ve ben burada toprak, ateş elementinden olabileceğini sizlere hissediyorum, söyleyebilirim. Kendinize böyle bir korku enerjisi çalıştırıyorsunuz. Böyle ilişkiyle alakalı da böyle hiçbir şey istemiyor olabilirsiniz ya da ex'le alakalı, onunla alakalı hiçbir şey görmek istemiyorum ya da yeni bir sayfa açmak istiyorsanız arkadaşlar, önünüze çok güzel bir kısmet gelecek ve bu kısmet de sizin için hayırlı. Bu kısmet kendinden emin bir kişi arkadaşlar. Gözüm ağrıyor. Kapılarınızı açın arkadaşlar. Çok güzel üçlü bir süreç çıkmış ama izin vermeniz gerekiyor. Ben geçmişi istiyorum, eksim bekliyorum. Bu insan çok düz bir insan, patavatsız bir insan, çok kırıcı bir insan ve ben merkezde egolu bir insan. Yuvarlak yüz hatları olan bir kişi olabilir. Ama dediğim gibi eskisi gibi olmayacaksın. Eksler dönecek, üçlü bir tarih var arkadaşlar. Bir şeyle, bahaneyle yanlış aradım, mesaj attım ya da sizi sosyal ortamdan böyle bir takip edebilir. Ama dediğim gibi lütfen bu kişiye karşı eskisi gibi olmayacak olduğunu, daha net, daha kendinden emin, ayaklarının üstünde sağlam duran ve gerçekten bu kişi birçok problemlerini, hayatıyla alakalı yaşadığı sıkıntıları, sorumlulukları, o sırtlanmış olduğu durumları artık böyle şifalandırarak geliyor. Geliyor aslında ama eskisi gibi olmayacak arkadaşlar ya. Çok fazla da umut bağlamayın. Büyük bir haksızlık etmiş zaten size karşı. Bunun için para harcamışsınız, çekmişsiniz, hayatınızda çok fedakarlık vermişsiniz. Her şey böyle çok fazla ama böyle gelecek ama Bir polis, bir asker ya da devletle alakalı bir yakınınız mı var arkadaşlar? Ya da böyle bir durumla alakalı bir işiniz var. Yansıyan arkadaşlar rakam olarak 24 ya 24 gün ya ayın 24'ü de olabilir. Bir gelişme var. Bir şeyler bir kağıda imzanızda var olduğunu görüyorum. Burada böyle aranızda akrabalarla alakalı sıkıntılar, problem, kim girdiyse aile büyüklerinizle dost görünümlü yılanlar hayatınızı sıkıntıya sokmuş ve şu an akraba ya da aile büyüklerinizde bir sorun var. Biraz moraliniz bozuk, sıkıntılısınız. Belki para, miras, farklı bir mevzu da olabilir. Ama dediğim gibi bir bitmeyen bir konu var arkadaşlar. Böyle durumlar olunca es geçmek istiyorum. Güzel bir gelişmeniz var. Başınızda dönüp dolan bir sıkıntı, bela mı var? Ya da bir iftira mı var? Bundan kurtulacaksınız. Biri böyle özgürlüğüne kavuşacak. Gerçekten bunu yapan kişinin bu yaptığı yılanlık ayağına dolaşacak. Bu bir mahkeme ise ya bir mahkemeyi kazanmak için siz değerli izleyenlerim, böyle bir yılanınız var ya bir mahkemeyi kazanmak için adaletsizce siz değerli izleyenlerim bir negatif enerjiye mi başvurmuş bu kişi? Gerçekten kapınızın önünde seçemediğiniz ya bir toprak, pis hayvan yağı mı? Burada bir C, N, Z, D, E, A, T harfi de var. Böyle bir durum içerisindeyseniz kapınızı, giriş kapınızda, özellikle evinize giriş kapınızda kum gibi, pis yağ gibi bir şeyler, yani sanki böyle bir şey adaletsizce kazanmaya çalışırken bir yılan yansımış bir büyü enerjisi var. Ama siz bunu kazanacaksınız. Kazanacaksınız. Elinizde böyle bir şükredeceksiniz. Çok kararlı görüyorum. Karşı taraf karşı kazanmak adına bir şeyleri zorlamış. Belki de bir boşanma mahkemesi bilmiyorum ama yorumların altına zaten belirteceksiniz. Burada bir kandırılma, dolandırıcılık bir şeyler var ama bununla alakalı mahkeme ise 11. aya kadar bununla alakalı bir sonuç alacaksınız. Çok net hissettim arkadaşlar ben bunu. Sizden birilerinin beklentisi var parayla alakalı. Bir destek isteyebilirler. İstediğini almayınca sizi biraz gönül koyup uzaklaşabilirler. Bu konuda para konusunda lütfen dikkatli olun. Sağlık olarak böbrek, bel, kadınsal problemler lütfen dikkat edin. Böyle bir adale kas ağrıları zorlayabilir. Cüzdanınızı evinizde böyle düzenleme yaparken dikkat edin. Biraz uyarı var olduğunda gösteriyor yıldıznamemiz. Sizleri çok seviyorum siz değerli izleyenlerim.
Bir sonraki sürpriz falımla buluşmak üzere. Elimden geldiğince akşam da video hazırlayacağım arkadaşlar. Gün içindeki türbe ziyaretlerimiz bir aksilik olmazsa, hava şartları yağmur gibi gözüküyor İzmir'de ama onda elimden geldiğince türbe ziyaretinde de bulunacağım sizler için. Hazırda bulunun arkadaşlar ya da bulunamazsanız da çektiğim videoya kolektif olarak devam edeceği için o niyete, o dileğe dahil olabilirsiniz. Şu andan itibaren abone olan herkesi türbedeki niyetime dahil edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.